Allah ve Resulü'nün bizi terbiye yöntemi ibadettir. Bu ibadetleri yaptığımız zaman terbiye oluyoruz. Başka bir temsil vereyim. Spor salonuna gidiyorsunuz. Vücut geliştirme. Şimdi gençlerde bu olay çok var. Hocam vücut geliştirme salonuna gitmek caiz midir? Niyete bak. Şayet niyetinde mahallemdeki genç arkadaşlarım benim vücudumun ne kadar kuvvetli olduğunu görsünler, havacıva yapayım, geride geride gezeyim varsa buna riya denir İslam'da. Riya gizli şirktir. Büyük günahlardandır. Bu vücut sporuna gitmek caiz değildir. Ama niyetinde bedenin daha bir sıhhatli olsun, ben hap içmeyeceğim, ben iğne yemeyeceğim, ben hakikaten de sıhhatli olmak için gidiyorum varsa bu sporda hiçbir sakınca yoktur. Gidebilirsin kardeşim. Sıkıntı yok. Şimdi bu vücut geliştirme spor salonuna gittiğin zaman hoca sana bir listeyle gelir. Kardeşim sen niye geldin buraya? Hocam yağlarımı eritmek istiyorum. Bak burada yağlarım var. Buralarda yağlarım var. Ben daha böyle kaslı bir adam olmak istiyorum. Daha bir rahat hareket etmek istiyorum. Diye hocasına söylüyor. Hoca ne yapıyor? Al bu kağıdı kardeşim. Seni ben şimdi terbiye edeceğim. Bu kağıtta verdiğim yemekleri yiyeceksin. Bunun dışına çıkmayacaksın. Ben iskender severim, ben Adana severim yok. Ben bu kağıtta ne yazıyorsam sen onları yemek zorundasın. Her gün eve gittiği anda şu kadar mekik, şu kadar şınav, şu kadar yumruk, şu kadar yat kalk. Yapmak zorundasın. Bu ne oluyor? Bu o vücut salonuna giden adamın hocasının buna verdiği terbiye yöntemi oluyor. Hoca bunu terbiye ediyor, yağları eritsin diye. Allah'ımız da biz Müslümanların ruhu, nefsi, aklı, kalbi, ciğerleri, zerreleri terbiye olsun diye bir yöntem ortaya koyuyor. Nedir o yöntem? Namaz bir terbiye yöntemidir. Oruç bir terbiye yöntemidir. Zekat bir terbiye yöntemidir. Allah'ı zikir ve lezikrullahi ekber. Allah'ı zikir en büyüktür ayeti bir terbiye yöntemidir. Allah'ımız bizi bunlarla terbiye etmek istiyor. Mümin ne diyor, Müslüman ne diyor? Ya bana bu namaz zor geliyor. Ben terbiye olmak istemiyorum. Terbiye olmak istemediğin zaman şaşırıyorsun, sapıtıyorsun. Kardeşine, aynı kandan olduğun kardeşine, babanın bulunduğu sofrada öfkeleniyorsun ve küfür ediyorsun. Hocam var mı böyle bir şey? Var kardeşim. Var. Babasının bulunduğu sofrada canı, kanı kardeşine küfrediyor. Babasının da yanında. O da beni kızdırmadaysa, kızdırmasaydı baba diyor. Sen bunu nasıl yaptın? Ondan sonra geliyor bize diyor ki hocam ben böyle bir iş yaptım. Ben bunu nasıl yaptım ya? Kardeşim diyorum namazlara nasıl? Hocam çok zor geliyor, kılamıyorum. Terbiye olmamışsın. Allah'ın seni terbiye etmesine müsaade etmemişsin. Allah diyor ki kulum emrim altına gir. Ben seni güzelleştireyim. Sen diyorsun yok ya Rabbi ben kendimi güzelleştiririm. Ben senden beni daha iyi bilirim. Namaz kılmamak demek Allah'a şunu demektir. Allah'ım ben kendimi senden daha iyi tanıyorum. Namaz kılmayan kullar Allah'a bunu diyor.
Oruç tutmayan kul, zekat vermeyen kul, Allah'ı tesbih etmeyen, zikretmeyen kul Allah'a şunu diyor: Allah'ım sen bana bu ibadetleri verdin ama sen beni az tanıyorsun. Ben kendimi senden daha iyi tanıyorum. Vallahi bu kul cahildir. Subhanallah, bu kul cahildir. Bu kul cahildir. Allah bizi bu cahillerden etmesin. Amin.